E, ekibi ve atımı e, tebrik ediyorum. Çok güzel hazırlamışlar. Çok büyük emekler oluyor. iki bin dört yüz kırk dört tane tayın sahaya inip yirmi iki atın Gazi Koşusu'na katılıp sadece bir kişinin kazanması e, bu yani düşünülür gibi değil. E, bu e, ya hayali bile zor ve biz bu hayali gerçekleştirdik. Çok mutluyum. E, yarış içerisinde evet protesto yapıldı. E, bu iki bin dört yüz metre e, ciddi bir yarış ama rakibimize bir dezavantaj sağladığımızı düşünmüyoruz. E, ve sonuçta mutlu son bizimle oldu. Çok gururluyum ve çok mutluyum. Buraya gelen herkesin e, emeğine sağlık. Hoş gelmişler. E, nice gaziler inşallah birlikte izleyip e, görürüz.
Ahmet kupayı al. Ahmet kupayı al Ahmet. Plaketi alın bir şöyle. Mikrofonlarını yanına. Evet, çocuklarını da al yanına. Geç babanın yanına. Al mikrofonu önde kalsın. Kalsın.
Bunlar kısmet işi diyelim. E, bizim hedefimiz şöyle diyelim, bütün gazileri kazanmak ama e, kısmetten, nasipten öteye geçemez. sekiz yıl bu her kula nasip olacak bir başarı değil. E, bu alnımıza yazılmış, kısmetimizde var. Bütün payı kendime tabii ki çıkaramam. Ama mesleğimdir. Elimden geleni de yapıyorum. Gelen şansları da en iyi şekilde değerlendiriyorum. E, yani söyleyeceklerim bu kadar.
Tamam. Ahmet teşekkürler.